Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim. Cümleten hayırlı günler. Geçen yaklaşık 3 gün önce sizlerle bir paylaşımda bulunmuştuk. Kanalımızın ilk videosu. Koronavirüs hakkında Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir duasından bahsetmiştik. Ve kısaca özetleyecek olursak videomuzu. Orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın akrep sokulan bir ashabtan bir kimseye, eğer sen bu duayı okusaydın sana hiçbir şey zarar vermezdi, o akrep seni sokmazdı şeklinde bir duası olmuştu. Ve ben sizlere bu duayı videomun sonunda vereceğimden bahsetmiştim. Ancak maalesef geçenden bir teknik arıza oldu. Videomuzu o şekilde yalın bir halde attık. Bugünkü videomuzda inşallah o duaların normal Arapçasını, orijinal metnini, Türkçe olaraktan okunuşunu Arapça bilmeyenler için ve bu duanın hangi manaya geldiğini açıklayan, yazan görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz inşallah durduraraktan yanınıza yazarsınız. Kıymetli kardeşlerim, bu duaları inşallah sabahleyin sabah namazını kıldıktan sonra inşallah 3 defa yapmayı, eğer sabah namazına uyanamazsanız insanlık halidir. Kalkınca, uyanınca 3 defa yapmanızı, akşama vardığımızda da tekrardan 3 defa yapmamızı söylemiştim zaten sizlere. Diğer videolarımızda yine bu ve buna benzer dualardan, bu virüstür, başka tehlikeler, hastalar, trafik kazası olur, başka bir afet olur, yangın olur. Aklımıza gelecek tüm şer ve belalardan muhafaza için, Cenab-ı Hakk'ın muhafazasını sığınmak için sözlerin en doğrusu olan Kur'an-ı Kerim'den ve doğru sözlü olan Muhammed'ün emin olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dualarından bahsetmeye devam edeceğiz. Rabbim bizleri İslam'dan, imandan ayırmasın. Rabbim tüm şeylerden cümlemizi muhafaza eylesin. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, yardımı, bereketi cümlemizin üzerinde olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.